Yarım saate kalmaz yağmur yağacak.
Yağmur mu yağacak dedin?
Hem de sağanak halinde.
Bu havada mı?
Evet, bu havada.
Sen delirdin galiba oğlum. Ortalık günlük güneşlik, havada tek bulut yok. Sen diyorsun ki yağmur yağacak.
Tabii yağacak.
Sen oynatıyorsun oğlum.
Ya kafir, hemen buradan git. Gitmezsen tek damla yağmur yağmaz buraya. Ortalık kuraklıktan kırılacak, köy diye bir şey kalmayacak. Hemen git.
Demek bugün yağmur yağmayacak, öyle mi Arif Efendi?
Yağmayacak tabii. Bak gökyüzünde tek bulut yok. Güneş ortalığı kavuruyor. Neden? Senin gibi imansızlar burada olduğu için.
50 bin lirasına benimle bahse girer misin? Ben yarım saate kadar yağmur yağacak diyor. Sen ne diyorsun?
Ben değil bugün, yarın da yağmaz diyorum.
Burada 50 bin lira var. Benimle bahse girmek isteyen Rıza abiye parayı yatırsın. Anlaşıldı. Arif Efendi'nin tıpası yemedi.
Al, günah benden gitti. 10 dakika sonra senin ne yalancı ne düzenbaz olduğun meydana çıkacak.